Kerim! Ya Kerim nereye? Kerim!
Kerim gidiyor.
Nereye gidiyor ki şimdi bu? Nereye gidiyor?
Kim bilir? Ne oldu? Nereye gitti?
Ne bileyim ben.
Sen de mi yüklendin? Ne yaptın? Ne olacak şimdi? Sen bir şey söyle bari.
Ne diyebilirim ki? Ben şaşırdım kaldım. Fatmagül kızım, inan ben de hiç böyle bir şey beklemiyordum. Hiç. Yani hiç ummazdım Kerim'den. Bana açıklamaya çalıştı. Mecburiyetten konuşmak zorunda kalmış. Tabii yapmaması lazımdı ama bak olayın aslı...
Ben artık tek kelime bile duymak istemiyorum.
Ne desen ne kadar kızsan haklısın. Ama ben bu olaya kızıp verdiğin karardan vazgeçmenden korkuyorum. Sakın Kerim'e kızıp bu işten vazgeçme.
Asla. Asla vazgeçmeyeceğim. Ben iyileşmeyi kendim için istiyorum.
Aferin sana.
Üzerimdeki gölgelerden kurtulmak için istiyorum. Kimseye sırtımı yaslama ihtiyacı duymadan, boyun eğmeden yaşamak için istiyorum.
Bak benim de senden tek isteğim bu yavrum.
Benim için zor bir karardı. Ama eğer vazgeçersem o pisliklere yenilmiş olacağım. O yüzden geri adım atmayacağım.
Ben de sonuna kadar senin arkanda olacağım. Sonuna kadar.
Alo?
Mahvettin lan her şeyi Allah'ın cezası. Her şeyi berbat ettin.
Kerim ne oldu?
Hayatımı alt üst ettiniz. Toparlanmaya çalışıyordum. Yeniden kendime gelmeye çalışıyordum, bırakmadınız. Karşıma çıkmayın dedim, çıktınız. Bela mısınız lan siz benim başıma? Ne istiyorsunuz benden?
Kerim bir saniye bir sakinleş. Ne oldu?
Elini kör oldu Allah'ın cezası. Sana karşıma çıkma dedim. Fatmagül bizi görmüş. Hayatımda toparlamaya çalıştığım ne varsa hepsi alt üst oldu. Tam inanmak üzereydi bana. Senin yüzünden. Sizin yüzünüzden yine her şey tam tersine döndü. Onunla beraber ben de iyileşmeye çalışıyordum. Tam bir yol çizmek üzereydik. Yani Fatmagül'e bir kez daha kötülük ettin.
Ben sana yardımcı olmak istedim.
Ne yardımı? Ne yardımı? Ben kimseden yardım falan istemiyorum. Sizin yüzünüzden bir kez daha kaybettim. Ama bu kez yağma yok. Bana bak. Bir daha benim karşıma çıkma. Eğer bir daha benim karşıma çıkarsan bu kez başka bir Kerim görürsün. Duydun mu beni? Duydun mu?
Duydum.
Yaşatmam hiçbirinizi. Bunu git o Yaşaran alçaklarına da söyle. Hesaplarını ona göre yapsınlar. Zaten benim bu saatten sonra kaybedecek hiçbir şeyim kalmadı Vural. Hiçbir şeyim kalmadı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.